Merhaba hanımlar. Hoş geldiniz kanalıma, evime. Bugün size yine değişik bir modelle geliyorum. Bunu öğretmeye çalışacağım. Değişik değil gerçi. Hepinizin belki de bildiği, gördüğü, göz aşinası olduğu bir model. İsmi de jet uçakları hanımlar. Çok kolay, basit bir model. Bunu göstereceğim şimdi sizlere. Ben daha önce vakit kaybetmemek, sizlerin de vaktinizi fazla çalmamak adına ilmek attım, bir sıra ters gittim. Şimdi modeli koyuyoruz hanımlar. Hemen başındakiyle yanındakini örüyorum. 3 ilmeği bir arada alıyorum. Alıyorum, doluyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği bir arada alıyorum ama şişten çıkarmıyorum ilmeklerimi. Alıyorum, doluyorum bir tane şişime. Sonra tekrar aynı yerden bir tane daha ilmek alıyorum. Sonra şişten çıkarıyorum ilmekleri. 3 tanesini düz örüyorum. 2, 3. Sonra tekrar 3 tane ilmeği birleştiriyorum. Alıyorum, doluyorum. Tekrar alıyorum. Sonra ilmekleri çıkarıyorum. 3 tane düz örüyorum. Oraya bir dahaki sefere model konacak. Arka tarafını tersten örüyorum. İp kendimize doğru, yani ters dediğim o. Model bu kadar. Çok kolay, çok basit. Her şeyde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerinde, normal büyükler için yeleklerde, çeyizlik yeleklerde, diz örtülerinde, atkılarda, nere aklınıza gelirse her yerde örebileceğiniz, kullanabileceğiniz kolay bir model. Şimdi ters gittim bir sıra, sonra tekrar ön yüzüne geldim, modeli yapıyorum. Şimdi ilk başta hemen yapmıştık modeli. Bunu 3 tane düz örüyoruz. Onda bir şey yapmıyoruz. 3. Sonra yanında 3 tane normal düz örmüştük. Onun üçünü bir alıyoruz. Aynı şekilde doluyorum. Aynı yerden bir tane daha ilmek alıyorum.
Sonra 3 tane düz örüyorum. 2, 3. Sonra tekrar 3 tane bir alıyorum. Doluyorum. İlmekler şişti, bakın çıkarmıyorum. Sonra tekrar üçünü bir alıp 3 tanesini üçünü bir alıyorum. Burada 3 tane ilmek oluşuyor. Sonra düz örüyorum. 3 tane. Yine aynı şekilde 2, 3 ilmek oldu. Bakın. Sonra tersten yine gidiyorum. Aynı bunu tersten gidiyoruz. Çok kolay. İsmi de jet uçakları hanımlar bu modelin. Neden öyle koydular bilmiyorum. Belki de hızlıca bittiği için jet gibi. O yüzden öyle koymuş büyüklerimiz. Biz de böyle örüyoruz işte. Bak. Şimdi bu baştaki 3 taneyi alıyoruz. 3. 3 taneyi düz örüyorum. Sonra tekrar 3 tane. Anlaşılır bir şekilde anlatıyorumdur inşallah. Takıldığınız yer olursa yorumlara yazın. Ona göre anlatayım tekrar. İzliyorsunuzdur inşallah videolarımı. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aboneler ücretsizdir. Yeni örgüye başlayan arkadaşlar, hanımlar belki bir şeyler öğrenebilirler. Faydamız olursa ne mutlu. Bakın model çıkıyor. Düz örüyorum 3 tane. Sonra tekrar üçünü bir alıyorum.
Doluyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. 3 ilmek oluyor. Bu 3 ilmeği bırakıyorum. Sonra 3 tane düz örüyorum. Çok kolay. 2, 3. Sonra 3 tane düz örüyorum. Arkada yine ters. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bundan sonraki yapacağımız işleri ona göre videolarımı çekeceğim ben de. İğne oyası da yapabiliriz. Zürafa ile başlayabiliriz mesela hemen yeni öğrenmek isteyenler için. Üçünü bir alıyorum. Örüyorum. Doluyorum. Tekrar örüyorum. Sonra ilmeği çıkarıyorum. 2, 3. Üçünü bir alıyorum. Doluyorum. Örüyorum. Çıkarıyorum ilmeği. Model bu kadar. Hep böyle gidiyor. Ön yüzünde modeli koyuyoruz. Arka tarafında ters örüyoruz. Model böyle. İsterseniz araya 5 verip yanlarına haroşa verip öyle de yapabilirsiniz. Yani artık bu sizin zevkinize, hayal gücünüze bağlı hanımlar. Battaniye yapabilirsiniz. Mesela belirli bir ilmek sayısınca modeli koyup yanına haroşa, tekrar model, böyle kare kare güzel olur. Bunu da göstereyim birazcık da. Bu biraz daha uzadığı için model daha belirgin oldu. Bakın. 3. Şimdi bu 3 tane zaten kendini belli etti model artık. Üçünü bir alıyorum. Doluyorum. Tekrar üçünü bir alıyorum. 3 tane düz örüyorum.
Üçünü bir alıyorum. Doluyorum. Bir tane daha örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Model bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir. Açıklayıcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın lütfen. Bugünkü modelimiz bu hanımlar. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.